Neden videoyu durdurdun? Alt tarafı bir şey gösterecektik. Böyle vuy diye sürprizlerle. Ah! Elim acıdı ya. Uf, Allah'ım sen beni koru. Oğlum ya, kalecilik de böyle mi? Adam elini direğe çarpsa kırılacak eli. Sizin yüzünüzden. Bana bu videoyu çektirmeyecektiniz abi. Niye çektiriyorsunuz? Topu almaya git, topu almaya gitmeye üşeniyorum ya. İstemiyorum topu almak. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yarı yolda durdum. Ama sizin önünde durmayı istiyorum. Hem buradan ses geliyor abi. Hem ben elimi vurmuşum. Elim acıyor. Cana... Canavar gelse yani. Ama bilmiyorum ya. Yok. Yok. Hiç kimse bana kıymıyor. Biriniz de kıysın ben o kadar video çekiyorum. Biriniz abone olsa be. Çok karanlık ya. Her türlü ben size video çekeceğim işte. Bu yüzden ya. Karanlıkta kalmışız. Ben bir taktik yaptım ve ışık size geliyor artık. Bu kadar iyi bir YouTuber'a abone olmalısın. Zaten artık unutulmuşum ya. Yok. O kadar abonem var. Binden fazla abonem var. Bin on yedi mi en son. O kadar, o kadar abonem var ama yok. Ben bu videoları boşuna çekiyorum. Ben bu videoları zevkime çekmiyorum arkadaşlar. Sizle tan size tanışmak için, böyle eğlenmek için ama abone olan yok ya abi. Neden hayır? Abone olunca evin mi yıkılıyor yani? Alt tarafı işte şöyle bir pıt dokunduracağım, bitti. Niye bu kadar abartıyorsun abi ya? Üstten de sesler geliyor zaten. Şimdi topu fırlatacağım çatıya.
Mübarek günde de yapmayın ya. Zaten bugün susuzluktan öldüm, oruç tuttum. Hoca tatlıdan ezan açtı ama çakma yani. Gerçek ezan değil. Ben YouTube'dan biraz bıkmaya başladım. Yani takipçilerim yok yanımda ya. Takipçiler destekler böyle, sever. İzlemiyorlar ki. Bu seviyor beni. Bu bile seviyor. Siz sevmiyorsunuz. Bu bile seviyor beni, değil mi? Aslen Polat'mış adı da. Dilan Polat. Düşündüğüm şeye Düşündüğüm şeye mıçayım ya. <laughs> Dilan Polat ne abi ya? En azından o hapisten çıktı ama. Kocası de çıktı. Ama kocasını bir süreliğine satmış. Bu da açılmıyor, bozuk. Açıl yoksa vururum. Aman açılmazsa açılma be, bana ne? Ben niye uğraşıyorum size ya? Oğlum bunun rengi bu kadar sarı değil. Ben mi çok karanlıktayım acaba ya? Ben çok karanlıktayım, doğru. Bu odadan çıkmayacağıma söz falan vermedim. Çıkıyorum ben bu odadan. Bok gibi yerde. Ay seçeceğim odaya sıçayım. Sıçayım pardon. Burada hiç görünmüyor ki. Tuvaletten sesler geliyor. Burada hem sessiz hem de daha iyi. Yoruldum ya, yeter. Bu video oturmakla geçmeyecek. Sizle sohbet ediyorum. Hiç kimse beni sevmiyor ya.
Telefon çatladı. Rahmetli olsun, telefon çatladı. İki yerden de gitti. İki yer. İstemiyorum. İstemiyorum. Hop. Din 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 din. Yes be, girdi. Şöyle girdirmeye çalışayım. Hop. Allah kahretsin. Foul yaptık. Oğlum el yapınca foul mu oluyor yoksa penaltı? Hop yedik. Ama oğlum bak böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Yine adama, yine adama gidiyor. Yine adam. Heh. yirminci dakikamız. otuz beşinci dakikamız yani part iki olduğu için. Ani! Dede. Ne yapıyorsun lan? Çok iyi yer buldum lan. Ani. Ha. Ananı iyiyim. Ananı. Ananı. Bu ne lan? Vay bu ya. Bu bir katmanı geçmiyor aga. Bu bir katmanı geçmiyor. Oo, burada bin beş yüz tane var. üç tane gerekiyor bize ama. Bir tane alsak. Öf. Senin yerin burası. Yeni masa yapıyoruz arkadaşlar. Var ya, hem size eğlendiriyorum. Hem size nasıl yapılır onu öğretiyorum. Aga hiç bana şey yapmıyorsunuz ya. Abone falan olmuyorsunuz. Her şeyi öğrettim size. Masa yapmak nedir abi? Masa yapmayı bile öğrettim be.
Siz ne yapın? Abone olmadan he, he, boklu video geçin. Bak, bak ne güzel masa yaptık. Onda yemek yersin yani. Her şeyi yaparsın. Bir tane daha gerekiyor bakalım. Öğrendiniz mi? Bir de şöyle yapayım. Bu çok kolay oldu. Pek de dengede duracak gibi değil ama. Yok, bu dengede durmaz. Durmuyor. Çık. Ya baskın attı bana. Çok büyük dedi. Gelin. Oradan oraya taşıdık. Yorduk sizi ama. Yani bir şey olmaz. iPhone on bir bu. Benim telefonum değil. Benim telefonumdan video çekmeyi ummadığım için iPhone on beş. Ya niye olmuyor? Şurada dursa olacak da. <laughs> Hop. Şuradaki masayı alalım, koyalım şuraya. Ay. Dengede dur. Tamam. Bir tane daha vardı bundan. Bir tane daha vardı bundan ya. Nereye gitti o? Buradaymış, tamam. Benim körlük seviyesi. Şimdi bunu yapacağım. Yanlış. Bunu olmuyor, olur.
Bunu da koyalım. Bakın. Ben size yapmayı öğrettim bunları ya. Bak. Bakın bunu alıyorsunuz. İki tane vidanın da olması gerekiyor ama bak. Bunu alıyorsunuz. Bunu aldınız değil mi? Bunu böyle buraya sokuyorsunuz. Bitti. Döndürüyorsunuz. Derinlere sür. Ve dengede durmayı bilmiyor. Oo. Alo. Aa, bir tanesi engelli oldu ama bu engelli olmadı. Hay se... Lan az önce dengede duruyordunuz ya. Neyse bunlar dengede durabiliyor arkadaşlar. Koyalım şuraya şunları. Bak duruyor. Bu çok da durmayı bilmiyor, duramıyor. Zaten ayağı koptu. He, nasıl gidiyor okullar, ödevler? Ödev deyince kendim iyi biliyorum. Sıkmadaymış. Oraya gizli bir hazine koydum. Ta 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 top koydum oraya. O da yıkayacak. Hiç kimse bunun bunun içinde top olduğu anlaşılmaz ki. Hiç kimse anlamaz. Keşke kamera şu olsaydı. Buradan size bakardım video çalarken. Şu telefonu şuraya sabitlesek. Ne güzel. Değil mi? Çok. Şu an kaçıncı dakikadayız? kırk üçüncü dakikadayız. on beş eklersek yirmi sekize kırk beş.
kırk üç. Aç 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 aç. Aa. Burnuma bir şey oldu lan. Narin var. Niye isim yazıyor? Na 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 ben ablam sevdiğin altını tamamlan. Dördüncü dakikamız ya. La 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 la. Oo. Çamaşır makinesine atıyorum. Kilitlenmiş arkadaşlar. Gelin bakın. Az önce bu kilitlenmiş. Acaba şuradan su akıyor mudur? Akıyor lan. Buradan su akıyor. On yıllık dedemin şeyinden su akıyor. Ama orayı kullanan yok. Bunsin. Ah, sıkılmıyor. kırk beşinci dakikamız. Kilitleniyor arkadaşlar. Kapattım. Kilitlendi. Ay. Su var lan. Bu çamaşır makinesini nasıl kırarız? Tek işte şuraya bir vuracaksın. Şuraya bir vuracaksın böyle. Sonra camına bir vuracaksın. Sonra bir vuracaksın. Şuraya kırılacak. Şu ekrana özellikle onu da vurmam gerekir. Boşluğu başla. Tıkladım ama hiçbir şey olmaz. Çünkü açmadık. kırk altıncı dakika. Sıkıldım ya. Ben bir saat burada duracağım mı gerçekten ya?
Bir yıl boyunca dedemin mezarında kaldım. Öyle bir video yapılır mı acaba? Şunda bir şey fark ettiniz mi? Şunda bir şey fark ettiniz mi? Oo. Orta parmak çekmedim çünkü bu burada böyle olması gerekiyor. Gelin kırk yedinci dakikamız. Her şey, bu odadaki her şey benle şu an. Sizi buraya attım. Lan düştü. Hop. I got you. Wapa. Teyzemin şeytan. Ouch. İnsan okunuyor. Eyvallah. Herkes öldü mü lan? Niye ses gelmiyor tövbe? Ya of. Hiç başım ortadan sokmuyor be. Ay. kırk sekizinci dakikamız. Herkes sınıfına girmiş. Yer çok güzel görünüyor lan. Neyse. Neyse. Bu videomuz da artık kırk dokuz dakika olsun. Hadi görüşürüz.